Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AinsOoalGown. Bugün yepyeni videoda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Ücretsiz Svıp Plus, Svıp, bütün Svıp'ler yani kısaca tüm VIP'ler ve kozmetik ürünlerine nasıl sahip olacaksınız onu göstereceğim. Hadi şimdi geçelim. İlk başta böyle burada doğuyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Erdal Bakkal ve burada Aksakal Dede var. İlk başta Erdal Bakkal'a geliyorsunuz. Şurada anlatıyor da burada biraz karışık gösteriyor. İlk sayfadan oluşuyor. Burada şekerleri bozdur diye bir yer çıkacak. Buna basın arkadaşlar. Burada birkaç ürün önünüze gelecek. Bunlardan almak istediğinizi seçeceksiniz ama bunlar şeker karşılığında alınıyor. Burada günü var. Gününde kaç şeker karşılığında alabileceğinizi yazacak altında. Bakalım şimdi bunlara bakalım. Ne diyor? Svıp Plus diyor. Svıp, VIP, karakter özelleştirme, maske, pelerin, kanat ve şapka gösteriyor. Siz ilk başta hangisini istiyorsanız onu alacaksınız. Geçen sene Svıp Plus 7000 şeker küsür müydü? Öyle bir şeydi. Svıp, VIP onları hatırlamıyorum. Karakter özelleştirme skin diyor. Bunu büyük ihtimal bu ucuz olur diye düşünüyorum. Ama ister SonOyuncunun sitesinden gidip eğer bunu alırsanız SonOyuncunun sitesine gidip skininizi değiştirebiliyorsunuz. Burada maske var. Maske aboneliği tipinizi değiştirebiliyorsunuz. Şu ESC basıyorsunuz. Karakter özelleştirme. Burada maskeler olması lazım. Şurada neredeydi bu? Heh, tamam, en alttaymış. Tamam, buralardan seçiyorsunuz hangisini istiyorsanız. Görünümü kaydet diyorsunuz. Ve skin sizin oluyor. Pardon, skin diyorum. Maske sizin oluyor. Şimdi pelerine bakalım. Pelerin var burada gördüğünüz gibi. Bu da şeker. Hepsi şeker karşılığında alınıyor. Ama pelerin ucuz olur diye tahmin ediyorum. Pelerine de aynı şekilde karakter özelleştirme. Pelerinlere giriyorsunuz burada. Şapkanın altında hemen. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Her bir sürü şey var işte. Kafanıza göre seçin. Tekrar bakıyorum. Şimdi kanat var. Kanat biraz pahalı olabilir. Kanat güzel. Şapkayla kanat biraz pahalı olabilir. İşte çok güzel bir ürün. Karakter özelleştirmeye giriyorsunuz. Şapka. Burada aynı şekilde her şeyi seçebiliyorsunuz. Bunlar çok güzel, ideal. Kanat. Bunların hepsi çok iyi. Şimdi bakalım. Burada kutular var. Kutular yani alacaksanız yani siz bilirsiniz. Çünkü bunlar pek tavsiye edilmiyor. Yani sevmiyorum ben pek kutularla bir şey daha diyor ki böyle 1 ve 3 yıldızlı kutular çıkıyormuş böyle lobi kozmetik kutusu. Ama şansa bağlı. 1 de çıkabilir, 2 de çıkabilir, 3 de çıkabilir. Yani değmez. Bunlar büyük ihtimal ucuz, çok ucuz olur. Ama siz bunu almayın. Eğer şekeriniz bu ürünlere yetmiyorsa bunları alabilirsiniz.
Sonra Svıp, Svıp Plus, bunlar şu VIP'ler pahalı olabilir biraz. Eğer diyorsanız abi ben nasıl daha fazla hızlı bir şekilde şeker kasacağım diyorsanız size hemen kısaca anlatayım. İlk başta burada doğduğunuz zaman Aksakal dedenin yanına gelin. Sağ tıklayın, burada dedenin elini öp diye bir seçenek var. Buna tıklayın. Gördüğünüz gibi şu an öpüyor elini. Tamam, öptüm. Gördüğünüz gibi şu sol alt köşede gördüğünüz gibi 200 şeker verdi. Al bakalım şekerlerini biriktir diyor. 200 şeker oldu. Bir de şeyi unuttum. Mesela şeker biriktirdiniz. Nereden bakabileceğim diye düşünüyorsanız şuradan hemen bakıyorsunuz. Burada diyor ki mevcut şekerim 6047. Benim şu an 6047 tane şekerim var. Siz de birikirseniz buradan bakabilirsiniz şu köşede. En köşede parlayan karpuz var şurada. Oraya bakarak görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Bedwars lobisindeyiz. Neden Bedwars lobisine geçtin diye sorarlarsa konuşamadım. Sorarsanız bu Bedwars oyunu daha çok şeker veriyor. Yani bu oyun ideal bir oyun. Çok iyi şekerler veriyor. Oyun kazanınızda 25 şeker, son kan aldığınız zaman 10 şeker ve bed kırdığınızda 15 şeker veriyor. Hemen size gösterebilirim. Hemen sola Bedwars'a girelim. Evet arkadaşlar, Bedwars girdim daha ayrıntılı anlatmak için. Hemen girelim. Bu oyun daha çok şeker veriyor demiştim. Hemen tıklayalım. Şunları alalım. Karşı tarafa gidelim. Bedeni kaplamamış. İşimiz basit olacak. Hemen hızlıca girelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Siz beni desteklediğiniz sürece kanal daha iyi yerlere gelebilir. Hemen şöyle gidelim. Evet. Adamın fena lagı var. Lagı mı? Bilgisayarı mı kasıyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an artı 15 şeker verdi. Son kanımızı da alalım. Bu basit oldu. Evet arkadaşlar, son kanımızı da aldı. Gördüğünüz gibi 10 şeker verdi. Oyun kazanınca 25 şeker veriyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi artı 25 şeker verdi yazıyor sol alt köşede. Orayı oyun kazanınca da artı 25 şeker veriyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.